Merhaba, yirmi sekiz Şubat Balık Burcu yeni ayını sizin için yorumlayacağım. Saat sıfır üç kırk üçte ay e, Güneşle kavuşum yapıyor ve yeni ay meydana geliyor. Yeni ay Balık Burcu'nun dokuz derecesinde meydana gelirken yükselen de Oğlak Burcu'nu görüyoruz. Yeni ay Ankara'ya göre çıkarttığımız haritanın ikinci evinde meydana geliyor. Ee, biraz rahatsızım, kusura bakmayın, öksürük nöbetleri tutuyor. Ee, mümkün olduğunca yorumlamaya çalışacağım. Ee, Güneş ve e, Ay zıt burçlarda hizalandığında yeni ay meydana geliyor. Ee, Ay gece gökyüzünde karmaşık olarak görünür ve bizim e, görüşümüzde zar zor görülür olacak. Bu ay evresi aylık ay döngüsünü başlatır ve bu nedenle de astrolojide eskiye ve modası geçmiş olanı e, bırakma ve yeniden başlama zamanını sembolize eder. Buna karşılık yeni aylar niyetleri belirlemek ve tezahür ettirmek için de şanslı dönemler olarak kabul edilir. Bu derin duygusal iyileşmenin yanı sıra kafadan ziyade kalpten ve ruhtan gelen yaratıcılığı ve daha büyük bir şeyin parçası olmak için de güçlü bir arzuya işaret edecektir. Bu ister kendinizi bir ilişkiye kaptırmaya, ister sizi almak yerine vermek diye teşvik eden bir yaşam senaryosuna derinlemesine dalmaya içersin. E, duygusal ve ruhsal bir uyandırma çağrısı olacaktır. Özverili, duygulu, son, somutlaştıran yeni bir şeye başlamak için de ideal bir zaman. E, derin duyguların ve içsel ruhun burcu olan Balık burcundaki yeni ay size büyük hayaller kurmanızı hatırlatıyor olacak. Yaratıcılığınızı harekete geçiriyor ve sizi teslimiyetin önemi üzerine düşünmeye teşvik ediyor. Zodyak takviminin son burcu olduğu için de Balık burcu size sorular soruyor. Yeni bir astrolojik yıla girmeye hazırlanırken neyi ya da kimi geride bırakabilirsiniz? Evet, bu önemli bir soru. Geleneksel olarak genişleyen Jüpiter tarafından yönetilen Balık burcu sınır tanımaz ve değişken yapısı sayesinde değişim, şans ve dönüşümden beslenecektir. Buna karşılık da Balık burcundaki yeni ay zihninizi açabilir ve hayatınızda birbirine zıt veya farklı görünen iki şeyin aynı anda nerede doğru e, olabileceğini görmeniz için de sizi teşvik edebilir. Balık burcundaki yeni ay zihninizi açabilir ve hayatınızda e, dediğim gibi birbirine zıt olan şeylerin farkına varmanıza neden olabilir.
Bunun için de cesaretlenebilirsiniz. Bir su burcu olarak Balık burcu aynı zamanda duygusal ve sezgiseldir. Empati kurmak ve başkalarıyla derin bir düzeyde bağlantı kurma yeteneğine de sahiptir. Balık burcundaki yeni ay sırasında bu şefkatli ruh sergilenecektir. Sevinçleriniz, üzüntüleriniz, başarılarınız, baskılarınız, arzularınız ve kayıplarınız hep birlikte iç içe geçmiş olacak. Bu başkalarına saygı, bağışlama ve anlayış göstermenin de kendi gelişmenizin için kritik bir öneme sahip olduğunu hatırlama zamanı. Balık burcundaki yeni ay her ne kadar Balık burcunun enerjisi geçtikten kaçma arzunuzu tetikleyebilse de burcun günümüzün ele alacağı, işte Neptün tarafından yönetildiği düşünüldüğünde dışarı çıkma zamanı değil. Aksine bu hissetme zamanı, daha içe dönme zamanı, görmezden geldiğiniz şeyleri kabul etmeyi seçmek ve rahatsız edici duyguları kucaklamak, iyileşmek ve teselli duygusu getirecektir sizin için. Yeni aylar niyetleri belirlemek ve tezahür ettirmek için de şanslı dönemler olarak kabul edilir. Bir sonraki yeni ayda bu enerjiyle çalışmak için altı ay içinde e, zira aynı burçta dolunayın gerçekleşeceği zaman olacak. Nerede olmak istediğinizi e, gözünüzde canlandırabilirsiniz ve spesifik olun bunu yaparken etrafınızda neyi ve kimi görüyorsunuz? Gerçekte, gelecekteki e, bu versiyon olarak sürdürdüğünüz alışkanlıklar neler? Ee, önümüzdeki birkaç hafta boyunca ayın ışığı arttıkça yeni ay niyetlerinizde e, güç kazanacak ve e, kapsam, e, kapsam bakımından da büyüyecekler. E, bunun için niyetlerinize odaklanın. Yeni ay yeni hayaller ve tohum ekme fırsatları verir. Bu ayın tamamen sezgilerinizle bağlantı kurmak ve en yüksek benliğinizle uyumlu niyetler belirlemekle e, ilgili olduğunu unutmayın. Balık enerjisi derinlemesine empati ve ruhsaldır. Bu dönemde yeni bir yaratıcı projeye başlayabilirsiniz. Alanınızı temizlemek ve enerji vermek için de ritüellerle meşgul olun. E, duygusal kalıplar üzerinde düşünün ve artık size hizmet etmeyen şeyleri serbest bırakın. Balık enerjisiyle bağlantınızı güçlendirmek için ritüellerinizi amatist, selenit ve ay taşı gibi kristallerle de eşleştirebilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beni desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım yaparsanız çok sevinirim. Henüz kanalıma abone olmadıysanız e, aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz diyorum ve Hepinize e, yeni ayın güzellikler getirmesini, niyetlerinizin gerçek olmasını diliyorum. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.